Carvocal'e hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Citroen C-Elysee. Aracımıza ses sistemi uygulaması yapıyoruz. Aracın ön göğsünde Blam'ın 130 RFS mid takımı yani komponentlerini kullanıyoruz. Aracın arka pandizotunda da 16 santim yine Blam'ın 165 RS komponentlerini kullanıyoruz. Bu aracın ön ve arka tarafında tiz yuvaları yok. O yüzden tweeter'ları ayrıca pandizotun ve ön göğsün üzerine bırakacağız. Araçta subwoofer olarak Blam'ın RS12 30 santim kabinli subwoofer'ını kullanacağız. Tüm bu sistemi Blam X500 5 kanallı amfi ile besleyeceğiz. Bunun yanında araca LSP68 dijital bir DSP yani işlemci takacağız. Amfi ile gücü sağlayacağız. İşlemci ile de frekans aralıklarını ve hoparlör konumlandırmalarını yapacağız. Bizden çokça istediğiniz öncesi ve sonrası ses demosu da bu videonun içerisinde yer alacak. Bütün sistemin montajını bitirdikten sonra videonun en sonunda aynı müzikle, telifsiz bir müzikle, yaklaşık 3 dakikalık bir müzikle hem öncesini hem de sonrasını dinleyebileceksiniz. Evet, şimdi amfimizin montajına geçeceğiz. Yani kablolarının montajına geçeceğiz daha doğrusu. Ama onun öncesinde şöyle hoparlörleri bir göstereyim size. Bunlar Blam'ın 165 RS serisi. Bunları arka pandizotun içerisindeki hoparlörlerde kullanacağız. Burası 16 santim. Bu arkadaki hoparlörler 16 santim çapında. Şöyle mıknatısını göstereyim. Yine de burada tweeter'larımız var. Aracın hem önünde hem arkasında tweeter'lar yok. Bu tweeter'ları kendi kasnaklarıyla beraber pandizotun üzerine oturtturacağız. Yine burada 130 RS hoparlörlerimiz var. Bunlar da ön göğüs üzerindeki hoparlörlerimiz. Bunlar 13 santim çapında. Bu araçların ön tarafı 13 santim, arka tarafı 16 santim. Kapılarında herhangi bir şekilde hoparlör yok. Bu montajı basitleştiriyor ama ön göğüsteki hoparlörün konumu göğsün üzerinde olduğu için camdan seken ses direkt sürücüye geliyor. Ama başta bahsettiğim gibi araçta zaten DSP kullanacağız. DSP kullanacağız demişken DSP'mizin kablosunu hazırladık. Şimdi burası DSP'mizin güç kabloları, artı ve eksi kablosu. Burada da DSP'mizin hoparlör çıkış kabloları var. Yani aslında setup şöyle. Buradan teypten sinyallerimizi alıyoruz. Teypten aldığımız sinyallerimizi direkt DSP'ye gönderiyoruz. DSP'den RCA'lar aracılığıyla da amfiye geliyoruz. Amfiden de hoparlörlere sesi iletmiş oluyoruz. Hadi şimdi amfinin kablolarını yapalım. Hoparlörlere gidecek olan kablolarımız Stinger marka kablo. Şöyle yakından göstereceğim bunu size. Her zaman söylediğim gibi diğer videolarda da görmüş olduğunuz gibi OFC ibaresi var. Yani oksijen free. Oksijeni alınmış yanmaz bir kablo. %100 bakır. Stinger'in Pro serisi 14GA büyüklüğünde. Şimdi kablomuzun pabuçlarını takacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi iki kablo da aynı renkte.
Artı ve eksiği bu Stinger'de nasıl ayırıyoruz? Şöyle kesitten göstereceğim. Eksi kablomuz tam yuvarlak, artı kablomuz ise kare. Yani dört köşesi de düz. Bu sayede artıyı ve eksiği ayırabiliyoruz. Hemen şöyle uçlarımı açayım. Şu şekilde pabucum elimde. Pabucum 14G kabloya uygun bir şekilde. Yine burada sıkma pensem var. Bir kere yaptığım zaman dört tarafından da bu pabucu sıkıştırıyor ve burada çok düzgün, herhangi bir şekilde problem yaratmayacak bir bağlantı meydana getiriyor. Yine artı kablomun pabucunu da koyuyorum. Sıkma pensemi alıyorum. Tek seferde şu şekilde düzgün bir sistem ortaya getirdik. Girişimiz burada. Sol ön, sağ ön, sol arka, sağ arka ve burada da subwoofer'ı var. Kablonun birini kısa, birini uzun bıraktım. Amfinin girişi çünkü şöyle merdiven şeklinde görmüş olduğunuz gibi. Eksi kablomuz kısa. Hemen eksi kablomuzun terminalini açalım. Yerine yerleştirdim. Artı kablomuzun terminalini açıyorum. Çok fazla sıkmama gerek yok. Zaten elimde görmüş olduğunuz şarjının da torku çok kuvvetli değil. Birinci bağlantımız bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Şimdi diğer bağlantıları yapmaya devam edelim. Sol ön bağlantımızda eksi kablosunu kısa bırakmıştım. Burada da artı kablosunu kısa bıraktım. Çünkü amfinin girişlerinde artı eksi, artı eksi şeklinde gidiyor. Subwoofer kablomuzla beraber hoparlörlerimize gidecek kablolarımızın montajını bitirdik. Şimdi kablolarımızın kılıflarını yapalım. Evet, kablomuzu bantladık. Hemen kılıfını geçirmeden önce şöyle bir makaronumuzu atalım. Amfinin orada derli toplu dursun. Hemen ısı tabancamı aldım. Hemen bu bölüme de ikinci makaronumuzu yapıyorum. Subwoofer'ımızın kablosunu da kılıf içine aldık. Onun da makaronunu geçiriyorum. Evet, bas kablomuz da hazır. DSP'den gelecek olan RCA'larımızı hazırlamaya başlıyoruz. RCA olarak Connection'ın FS2 100.2 1 metrelik kablosunu kullanıyoruz. Yine bu RCA'da önemli noktalardan birisi parazit yapmaması, 12 volta uygun olması, soft bir kablo. Görmüş olduğunuz gibi çok hafif.
Bunların üzerinde biz kullanmayacağız ama şöyle bir RAM kablosu da var. Yani teyipten tetik almak istediğiniz zaman bu kabloyu kullanabilirsiniz. Şimdi birinci RCA kablomuzu aldık. Şurada DSP ana soketimizi de taktık. Bu amfi şöyle biraz yüksek olacak zeminden. RCA kablolarının da fazlalıklarını alta atabilelim. Orada birleştirebilelim. Yerimiz olsun. Tetik kablolarımı iptal ettim. Burası arka girişlerimiz. Şöyle takalım. Buradan geldik. Kanal 3 ve kanal 4'ümüz de arka girişlerimiz. Şu ön giriş kablolarımızdı. Bunu da öne takıyorum. Şimdi bir de subwoofer kablomuz kaldı. Hemen paketini açalım. Subwoofer kablomuzu da. Son olarak subwoofer'ımızın çıkış RCA'sını da 5. ve 6. kanala girişlerini yapıyoruz. RCA girişlerimiz bu kadar. Şimdi RCA'larımızı dizelim. Yükseltme yüksüklerini koydum. Şöyle bir amfimizi yükselttim. Hem amfinin bu şekilde biraz daha alttan hava alacak hem de buradaki kablolarımızı saklayabileceğiz. Amfimizin ve DSP'mizin hem kablolamalarını hem de yerleşimini tamamladık. Burayı şimdi size izah etmeye çalışayım. Burada bir DSP'miz var. Bu DSP bildiğiniz gibi işlemci. Bunu daha önceki videolarda detaylı olarak nasıl çalıştığını size anlatmıştım. Şuradan soket yardımıyla teypten aldığımız ses sinyalini DSP'ye giriyoruz. Yani input'umuz burası. Buradan output RCA'lardan şu şekilde gelip buradan amfimize ses sinyalini giriyoruz. Ön, arka ve subwoofer olarak burada RCA girişlerimiz mevcut. Az sonra aküden buraya artı ve eksi kablolarımızı geleceğiz. 12 volt ve GND şase kablomuz. Kablolarımızı buraya girdiğimiz zaman şu da şekilde de RAM kablomuzu girdiğimiz zaman da DSP'mize güç vermiş olacağız. Bu kablolarımız daha ince bir kablo. DSP'de çok fazla güç gerektirmediği için sadece bize burada DSP'ye start verebilmek için bir artı ve eksi lazım. O yüzden buradaki kablolarımızı çok geniş tutmadık. Şimdi aracımıza özel kestiğimiz kompozit malzemenin üzerine amfilerimizi yerleştirdikten sonra artık bunu aracımıza koyuyoruz ve hoparlörlerimizin değişimine geçiyoruz. Amfilerimizin kablolamalarını bitirdik. Az önce montajını gördünüz. Şimdi arkadaşlarım aracın içerisinde amfi kablolarını teybin olduğu yere doğru götürüyorlar. Biz de az sonra hoparlör montajlarını gerçekleştireceğiz. Ama ona geçmeden önce bu ürünlerin biraz teknik özelliklerinden size bahsetmek istiyorum. İlk olarak Blam'ın X500 5 kanallı amfisi. Blam'ın X500 ürünü AB Class, tam bir güç ürünü. Blam'ın hoparlör grubu bildiğiniz gibi diğer videolarımızda bahsetmiştim. 2 ohm'da çalışıyor ve bu amfi 4 kanalda, yani hoparlör kanallarında 2 ohm'da tam 100 watt RMS güç sağlıyor. Maksimum güç değil, 100 watt RMS kanal başına güç sağlıyor ve amfinin subwoofer kanalında da yine 2 ohm'da 300 watt RMS güç sağlıyor. Yani toplamda 700 watt RMS. Amfinin hem RCA girişleri hem high inputları hem low inputları var. Yani iki türlü de bağlantı yapabiliyorsunuz. Az önce bağlantıda gördüğünüz gibi biz DSP'den amfiye giriş yaptık. Amfiden hoparlörlere gittik. Ama siz araçta bir DSP kullanmayacaksanız direkt ses kanalları üzerinden high input'tan girerek amfiye herhangi bir şekilde RCA bağlantısı yapmadan bağlantılarını gerçekleştirebilirsiniz. En çok sorulan sorulardan birisi bu amfiler ısınıyor mu? Özellikle AB klas amfilerde amfiler ısındıkça daha iyi performans gösterir. Bu yüzden biz AB klas amfileri genelde koltuk altına montajını gerçekleştirmiyoruz ya da torpido arkasına koymuyoruz ya da teybin arkasına koymuyoruz. D sınıfı dijital amfilerde direkt bunu biz teybin arkasına ya da torpido gözüne koyabiliyoruz. Çünkü çok yüksek ısınma derecelerine ulaşmıyor. Bu yüzden herhangi bir şekilde amfi için bir sorun teşkil etmiyor. Zaten AB klas amfilerin de ısınması amfi için bir sorun sadece. Araç için bir sorun teşkil etmiyor. Doğru bağlantı yapıldığı zaman herhangi bir şekilde problem yaşamazsınız. Ama bu amfilerin stabil ve verimli çalışması için az önce de montajda gördünüz, amfiyi biraz yükselttik. Hem alttan kablolarını geçirebilmek hem de o hava akışını sağlayabilmek ve amfiyi düzgün bir şekilde soğutabilmek için. Sonuç olarak aracınızda yüksek watajlı hoparlörler kullanıyorsanız X500 sizin için biçilmiş kaftan. Şimdi de aracın ön göğsünün üzerinde kullanacağımız 13 santim 130 RFS'lerle birlikteyiz. 2 ohm'da 60 watt RMS güç sağlıyor bu 13 santim hoparlörler. 80 Hz ile 28 kHz arasında gerçekten çok geniş bir frekans aralığına sahip. Bu geniş frekans aralığına sahip olduğu için zaten araçta DSP kullanıyoruz. Bütün hoparlörün o frekanslarının detaylarını gerçekten alabilmek için, gerçek sesi alabilmek için burada DSP'ye ihtiyacınız var. Çünkü birçok amfide sadece o amfinin verdiği frekans aralığında hareket edebildiğiniz için aslında insan sesinin duyduğu maksimum ses 22 kHz ama biz burada hoparlörün izin verdiği, DSP'nin izin verdiği kadar burada hangi frekans aralığını kullanabiliyorsak o frekans aralığını giriyoruz ki seste hiçbir kayıp yaşamayalım. Arka pandizot üzerinde kullanacağımız ürünler de yine Blam'ın Relax serisinden 165 RS modeli. Bu modelimizde 2 ohm'da 75 watt RMS güç çıkışı sağlıyor. Bu hoparlörlerin de frekans aralığı 60 Hz ile 8 kHz arasında. Aracın arka pandizotundaki hoparlörleri 16 santim çapında. Bizim hoparlörümüz de 16 santim. O yüzden yerine tam uyuyor. Sadece altına bir kasnak kullanacağız. Bu kasnakla beraber o 301 ya da C-Elysee'lerde, yani bu araçta olduğu gibi bagaj demirlerine herhangi bir şekilde temas etmemesini sağlayacağız. Yine şahane tweeterlarımız var. Neodyum mıknatısa sahip. Bu tweeterları da ortalayacak şekilde sağdan ve soldan konumlandıracağız ve bu da bize çok güzel bir tiz performansı verecek. Karşınızda Blam'ın Live serisinden LSP68 dijital işlemci. Bu işlemcimiz adından da anlaşılacağı üzere 6 ve 8 var. 6 girişe sahip, 8 kanalda çıkışa sahip. Kendi üzerinde dahili Bluetooth Bluetooth'u var. Bu Bluetooth'a bağlanarak kayıpsız bir şekilde müzik dinleyebilirsiniz. Bu en büyük avantajlarından birisi. Aracımıza geçmeden önce hoparlörlerimizin soketlerini hazırlayalım. Elimde Peugeot Citroen araçlara uyumlu orijinal soket var. Şimdi bunu hoparlörümüze bağlantılarını yapacağım, artı ve eksisini. Hemen buradan da aracın soketine takacağız. Bunu yerine oturtacağız ve montajımız bitmiş olacak. Şu şekilde öncelikle makaronlarımızı geçiriyoruz. Kullanmış olduğumuz makaronlar tamamen sistemin uzun ömürlü olması için. Artı kablomuzu taktık. Eksi kablomuzu da takıyoruz. Makaronlarımızı yerine aldık. Isı tabancamızı açtık. Hemen klasik testimizi de yapalım. Görmüş olduğunuz gibi sağlam, uzun ömürlü bir sistem meydana getirdik. Hemen buradaki süngerimden şöyle bir parça aldım. Buradaki crossover'ı hemen hoparlörün yanına koyacağım için yalıtım süngerinin içine alıyorum ki arka tarafta herhangi bir şekilde trim sesi yapıp bizi rahatsız etmesin. Hoparlörümüzün ön montajı ve kablolaması hazır. Şimdi araca gidiyoruz. Direkt yerine montajlıyoruz. Aracımızın montajı tamamlandı. Amfilerimizi yerine yerleştirdik. Subwoofer'ımızı taktık. Subwoofer'ımızın teknik özelliklerinden bahsedeyim. 30 santim çapında RS 12.2 2 ohm'a sahip bir subwoofer, 200 watt RMS gücüne sahip. Bu da amfimizin 300 watt çıkışlarıyla gayet uyumlu. Amfimiz subwoofer'ımızı tam kapasitede besliyor. Hemen şöyle subwoofer'ımızın kabinini de göstereyim.
Kabinimiz portsuz bir kabin, slim bir kabin tercih ettik. Sistemde sadece güzel bir tonlama yapacak, uzamayacak bir bas. Zaten DSP'yi de bu yüzden tercih ettik. Yine amfimizi de burada özel bir kompozit yapmıştık. DSP'nin ve amfinin olduğu yere kablolarımızı bu şekilde dizdik. Yerine montajını gerçekleştirdik. DSP'mizin DRC'sini de hemen dijital klima panelinin altına koyduk. Buradan birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Direkt buradan high giriş, Bluetooth, optik giriş, bunların hepsini buradan seçebiliyorsunuz. Cihazın gain'ini ayarlayabiliyorsunuz. Bir sonraki sekmede subwoofer'ın seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Yani aslına bakarsanız kısacası DSP'ye buradan müdahale edebiliyorsunuz. Bu sayede müzik deneyiminizi en üst noktaya taşımış oluyorsunuz. Hemen üst tarafta da multimedyamız var. 9 inç ekrana sahip bir multimedya. Geri görüş kamerası mevcut üzerinde. CarPlay mevcut. Yine YouTube üzerinden video seyredebiliyorsunuz. USB üzerinden Full HD video seyredebiliyorsunuz. USB üzerinden müziklerinizi dinleyebiliyorsunuz. İnternete bağlanabiliyorsunuz. Google Play'den dilediğiniz uygulamayı, cihaz ile uyumlu olan uygulamaları bu cihaza indirebiliyorsunuz. Direksiyon kumandaları aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Orijinal teybinizde gördüğünüz yol bilgisayarı verilerini gene bu ekran üzerinden görebiliyorsunuz. Az sonra sizleri öncesi ve sonrası ses demosuyla baş başa bırakacağım. Sistemde kullanılan bütün ürünleri carvocal.com internet sitemizden satın alabilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız bizlerin daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdi ses sistemi demosuyla sizleri baş başa bırakıyorum.